Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Unreal Engine'da nasıl hızlandırıcı yapacağımızı öğreneceğiz. Öncelikle hızlandırıcı için bir aktör yapacağız. Bunun için herhangi bir yere tıklıyoruz. Buradan Blueprint sınıfını seçiyoruz. Buradan aktörü seçiyoruz ve buna ben hızlandırıcı adını koyacağım. Siz istediğiniz herhangi bir adı koyabilirsiniz. Şimdi bunun içine giriyoruz. Ve buradan ekleye tıklayalım. Bileşenler kısmının altındaki ekleye tıklıyorum. Buradan bir düzlem ekleyeceğim buna. Ve boyutunu ayarladım. Siz isterseniz buna buradan bir materyal atayabilirsiniz. Ben buna bir hiçbir materyal atamayacağım. Şimdi bizim karakterimizin bununla etkileşime girebilmesi için biz buna bir tane Collision Box ekleyeceğiz. Box, Box Collision diye geçiyormuş. Bunu biraz yukarı kaldıralım. Tamam. Şimdi third person karakterimize geliyoruz. Ve buraya da bir tane custom event oluşturuyoruz. Bu custom event'e ben hız adını koyuyorum. Siz istediğiniz herhangi bir adı koyabilirsiniz. Ve buradan character movement'ı seçiyoruz. Çağırıyoruz böyle sürükleyerek. Ve biz bunun adını buradan max walk speed'i çağırıyoruz. Set max walk speed. Ve benim karakterimin max walk speed'i beş yüz. Ama sizin karakterinizin hızı neyse onu yazmanız gerekecek. Buradan bir bakalım. Örneğin benimkinin beş yüz olduğunu biliyorum ben. Evet, beş yüz. Şimdi bir benim ana hızım beş yüz ise bu benim hızımı dokuz yüze, yani dört yüz arttıracak. Buna bir delay ekliyoruz.
beş saniye diyeceğim ben, siz, siz istediğiniz bir süreyi yazabilirsiniz. Şunu direkt C T R L D ile kopyalıyoruz. Ve beş yüz yazıyoruz buraya. Ve hızlandırıcıya gelelim. Hızlandıracağım bu collision box'umuzdan tıklıyoruz ve buradan olay ekle diyoruz. Olay ekledi. On component begin overlap var burada. Bunu seçiyoruz. Outer aktörü sürüklüyoruz ve cast to third person character yazıyoruz. Burada sizin karakterinizin adı neyse onu yazmanız gerekiyor. Ve şimdi biz bu cast'ten sonra buradan bizim oluşturmuş olduğumuz custom event olan hızı çağırıyoruz. Ve bu sayede bun, bu zeminin bu collision box'a değdiğimizde bizim hızlanmamız gerekiyor. Şimdi bunu denemek için bunu ekranımıza sürükleyelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi karakter hızlandı. beş saniye geçince geri yavaşladı. Şimdi gene üzerinden geçeyim. Yine hızlandı. Tabii üstünden üst üste geçersek hızlanmayacağız. Çünkü bu bizimkini arttırmıyor. Belli bir yere kadar arttırıyor. Unreal Engine'da hızlandırıcı bu şekilde yapılıyordu. Unreal Engine hakkında farklı merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.